Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kıyafet tasarlıyoruz. Gelin hadi beraber tasarlayalım. Öncelikle gördüğünüz yere ilk önce bir tıklayalım. Gelin şimdi kıyafetimizi tasarlayalım. Şimdi öncelikle eee, hangi kıyafet hangi kıyafet olabilir? Ben eee, dışarıya çıkmalık bir kıyafet istiyorum. Şöyle bir ya da durun bir dakika, bu değil. Bu değil. Güzel olmadı. Şş, bunu etek mi giysem pantolon mu diye bilmiyorum. O yüzden şu mu? Bence bu daha güzel oldu. Çorap bunu seçiyorum. Ayakkabı bu. Kolye vesaire bir şey istemiyorum. Hadi gelin karakterimizi de deneyelim. Evet, bakalım üzerimde nasıl olacak. Çok güzel ve çok tatlı oldu bence. Siz nasıl buldunuz? Aşağıdaki yorumlara yazmayı unutmayın. Bay bay.